Merhaba arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Mercedes'i değiştirdik. Şimdi Volvo aldık. Volvo ile gideceğiz bakalım. Aradaki farkı görelim. Seninki yine Volvo.
Oh be, ne dönüyor oğlum ya. Aynen yenisini aldım.
Oğlum güzel dönüyor ya harbi yemin ediyorum ya.
Vallahi süper dönüyor.
Of be Volvo.
Nasıl fark ediyormuş ya.
Vallahi Volvo be.
Volvo artı TT net ikilisi.
Yeah. Bırak lan yükümü.
Aha.
Lan.
Aha.
Kaç ton?
Strasbourg'a mı?
He?
7 ton.
Aa benim de.
Ha, ikimize de çıktı ama galiba. Otomobil taşıyacaksın değil mi?
Aynen çok güzel. Oley.
Aynen.
Hadi kardeş. Acemi şoför. <laughs> Yanlış o.
<laughs>
L'ye bas bir kere. Heh işte şöyle ışıkların yansın oğlum.
Wow.
Yeah. Disco disco.
Oh yeah.
Hadi gidelim bakalım Volvo'nun farkı.
Hayır. İşte Volvo.
Evet.
İlan 7 ton sadece bir de.
Şimdi izleyenler diyecek geçen videodaki 18 tondu, bu 7 ton. Tabii gidersiniz.
Aa, öyle değil ama işte.
Aynen öyle. Şimdi 20 ton da alırız. Yani aradaki fark yok.
Hiç fark etmez Volvo'yla.
Volvo deler geçer yani. Şuraya bak 70 yapıyor bile be. Uçuyor uçuyor.
Efsane gidiyor ya.
Bu eski model daha güzel ya içi. Vallahi bütün ibreler oynuyor ha.
Hatırlamıyorum onun için.
Çok güzel. Ha yavaş yavaş.
Şuna bak, 110 şimdi de. Yavaşlayayım mı?
Yani virajlardan falan geçiyoruz. Nasıl olsa Volvo basıp gidiyor birden.
Yavaş yavaş. Yavaş kanka, sakin sakin.
Aynen yavaşladım. Yavaşladım, sıkıntı yok ya. Önde biri var.
Ama yatmıyor tır be, yatmıyor. Bas bas. Tamam.
Ayrı gidelim.
Ama burası da sakatmış.
Ben açtım retardı. Yavaş gidiyorum. Geçiyorum ben bunu.
Adamınki bayağı sıkıntılı.
<laughs> Aynen oğlum, gitmiyor adam.
Oğlum retarderi bile şey ya. Daha hızlı durduruyor. Oğlum düzgün sürsene.
Oğlum ne yaptım lan?
Niye oradan dönüyor?
Nereden dönecektim?
Bak videoya çekiyorum, banlarım ha. Düzgün sür.
<laughs> Nereden döndüm amına koyayım?
Oğlum karşı şeritten döndün.
Vallahi fark etmedim ya.
Tamam. Ah helal lan. <laughs> Oğlum niye çarpıyorsun? Ay çarptım.
Sen çarpıyorsun, bize laf ediyorsun ya.
Senin yüzünden çarptım oğlum.
Ha, hep öyle.
Evet.
Geçtin mi?
Geçtim geçtim. Yavaş yavaş sakin. Tır sürüyoruz. Need for Speed oynamıyoruz.
<laughs> Daha ne kadar yavaşsın oğlum?
İyice yavaşla, sağına soluna bak.
Hakikaten sakin sakin.
Aynen.
Hadi yol boş, hadi gidiyorum.
Tamam.
Çıktım hadi.
Ha, aynen işte odur ya.
İşte bu be.
Helal be.
Artık gerçek tırcı oldum mu?
Oluyorsun oluyorsun, daha değil.
Severim.
Hadi bakalım şimdi Volvo'nun gücünü göreceğiz.
İşte bu.
Basayım mı burada?
Basmıyor mu zaten?
Basıyorum da yani işte.
Öne dikkat yalnız, sakat biraz. Buradan sonraki.
Aynen. Yokuş aşağı ne gidiyor be?
<laughs> Bırak gitsin. Yokuş aşağı gidiyor be, vay be. Adamlar yapmış.
Mercedes bu kadar hızlanmıyordu oğlum.
Yok oğlum, hızlanmıyordu hakikaten. Oğlum 120 geçtik bile lan.
Aynen. Tabii 132.
Vallahi gidiyor. Benim ibre sona vurdu şu an.
Ha benim de.
Bende dijital gösterge yok vallahi, göremiyorum. Haritadan bakıyorum artık.
145.
Gidiyor değil mi ya?
Ama gidiyor tabii ya 150.
Ha, şişeleri kır geç.
Hiç yapmam öyle şeyler. Bak hiç dokundurmadan nasıl geliyoruz?
Aynen öyle. Ne kadar sakin sakin durduk be.
Altta niye Polish yazılar yazıyordu İngilizce diye?
Şey oyunu yapanlar şeyli.
Polonya mı?
He.
Ha.
Ondan.
Yavaşlıyorum burada.
Yavaş. Ama İngilizce yazıda geçiyor ya.
Aynen gördüm.
Bilgilendirme falan falan. Oha bu ne, tren mi bu?
Nerede?
Yuh.
Solda mı?
Ha. 5'e bas görürsün.
Ha, aynen. Gördüm gördüm.
Ne güzel yokuş iniyor be.
<laughs> SG ya.
Bak İngilizce çıktı.
Aynen. 152 gidiyor be.
Gidiyor ya.
Viraj.
Sorun değil. 150 ile girerim ben oraya.
Gir hadi lan.
Geliyorum.
Bakalım bana çarpar.
Geliyorum. Volvo be, şu frenin gücüne bak.
Retarder mi?
Aa, birden kesti.
Harbi o bile iyi kesiyor.
Bu çat diye duruyor ha. Bak bak güce bak.
Ay aradan solluyor falan.
Güce bak. Güce bak be.
Biz yolu kontrol ediyoruz. Terbiyesizliğe bak ya.
Ben baktım yola önceden.
Tabii.
Merak etme sen. Volvo tokatlar.
İlla geçeyim ha.
Yola bakmasam çıkmazdım ki orada zaten. Adama çarpsam GG. Kendimi banlardım bir gün.
<laughs>
Kornası adamın giderek soldu lan. <laughs>
Türktü değil mi?
Ha fare.
Fahri.
Kimse yok yollarda ya.
Aynen bomboş.
Biraz kalabalık olsa. Avrupa 2'ye girmiyorlar ki işte.
400 kişi falan vardı.
Ha. Şu an 480 kişi var.
Sağ mı çekecek?
Sağa dönüyorum oğlum. <laughs> Sağa niye çekeyim? Ben geldim valla.
Ha tamam dönüş ha.
<laughs>
Gelmişiz lan.
Geldik. Şu kapı çok sıkıntılı ha. Millet giriyor çıkamıyor.
Hangisi?
Çıkıyor falan giremiyor.
Nerede ki?
Sol işte la.
Harbi.
Görmedin mi? Görmedin değil mi?
Ha.
Dur. Bir dakika, nereden dönsek? Gel gel.
İşte bunu yapmayacak.
Niye? Bir önüme baktım, sağıma baktım, soluma baktım. Kimseyi rahatsız etmeden döndüm. Bunlar serbest.
Ben dönemem diye dedim de o yüzden.
He. Gel gel, sen buraya dönemeyeceksin. Daha kapıyı göremediğine göre <laughs> nereden gireceğini de bulamayacaksın.
Yok artık. Oğlum kapıyı nasıl göremedim ya?
Oğlum çok dar çünkü.
Aç lan kapıyı. Burası mı?
Evet.
Oğlum böyle giriş mi olur lan? Girmiyorum amına.
Dur bir dakika, yan taraf kaldı, dur.
Heh, tipe bak. <laughs> Ha gayret. Artist ya. Sürttüre sürttüre giriyorsun zaten oğlum.
Sürttüre sürttüre.
<laughs>
<laughs> Hadi sen gir bakayım. İzliyorum. <laughs> En azından hiç giremedin.
Ah.
<laughs>
Bak şimdi bak bak.
Evet.
İşte, aynı senin stil girdi.
<laughs> Ben öyle yapmadım ki.
Yok girmiyor lan. Heh, tamam abi bu işte bu. Dur o.
<laughs> O.
Kontrolden çıktı sonunda.
Süper benim stil. <laughs>
Sonuncuyu çarpmasaydım senin stil ya.
Ne stili lan? En başta giremedim zaten. <laughs> Çıkışı da zahmetli.
Oğlum bir de çıkacağız ya. Sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Nasıl çıkacağız? Ya çıkışı daha kolay ya. Böyle düz geliyor. Sağdan sağdan gel ama. Sola döneceğiz çünkü. Sağımıza solumuza bakalım. Şöyle gideceksin gideceksin bayağı. Birden kıracaksın sonra. Hadi yaparsın bunu artık. Helal be.
Eyvallah be.
Nasıl çıktık ama?
Ya biz oh.
Nasıl içtim suyu ama? Aa, giriş buradan, giriş buradan.
Aynen.
Gir sen gir.
Yani radarı izlemeyenler bilmez.
Oğlum izledim de. Bilmiyorum, düz gideceğim gibi geldi.
Sonradan gelip benden önce park etme ya.
Ha. Sen yanaşırsın lan. Bayağı mesafe oldu.
Yakındaymış hemen. Bilsem hiç uğraşmadan gelirdim.
Nereye?
Baksana şu kadar.
Bunu niye saymıyor ya?
Hadi bay bay.
Bu ne güzel bıraktım işte lan. Adminsin diye kıyak geçiyor.
Al. <laughs> Yok. <laughs>
Bak işte. Ha tamam.
Helal.
İşte bu iş tamamlandı, çok iyi.
Bakmayın beyler siz ona, acemi daha acemi. 2 saatte soktu tırı şey daracık yerden. Hadi görüşürüz.
Level 45 duayen.
Ya hadi hadi. Görüşürüz de izleyicilere.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Helal lan sana.
TTNet'i unutmayınız.
Aynen öyle. Helal lan.
İşte bu.
İşte bu be.
Zaman görüşmek üzere.
Bay bay.